Aa! Ha! Dede bu! Dede, dede, dede! Dede çalıyor bu zili!
Ay!
Neredesiniz be? Ulan öldünüz mü be? Ulan neredesiniz, öldünüz mü be?
Bizi istiyor!
Bir mucize oldu, kurtuldu galiba!
Orada kim varsa yukarı çıksın!
Dede kurtuldu, kurtuldu dede! Yaşasın!
Hadi yürü!
Hadi be, çabuk olun! Kurtarın beni bu cadolozun elinden!
Durun diyorum, yataktan kalkamazsınız sakın! Aa! Dur, bırak, bırak, bırak!
Ne yapıyorsunuz?
Ha, bırak!
Çıldırdınız mı? Bu yataktan çıkamazsınız. Size tıp adına bu yataktan çıkmamanızı rica ediyorum. Size bu yataktan çıkmamanızı rica ediyorum.
Tıp, tıp, tıp!
Gel.
Ulan başlarım senin şimdi tıbbından! Zorla öldürecekler beni be!
Rica ediyorum.
Rica ediyorum beyefendiciğim, sakin ol!
Rica ediyorum. Lütfen. Rica ediyorum.
Sakin olun dedim!
Lütfen, lütfen.
Lütfen!
Hey aslanlarım hey! Gel Kazım!
Ölüm telefişkem gözleri şiş.
Ya, çok şükür kefeni yırttık.
Beyefendi, sizi böyle ayakta görünce sevinçten ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Kurtuldu.
Tabii, ne de olsa eski toprak.
Bana bakın! Benim yaşamamı istiyor musunuz?
Aa, o ne biçim söz beyefendi?
Elbette.
O halde karnımı doyurun. Hastalığı atlattık, bu sefer açlıktan ölmek üzereyim.
Ay, ay, ay.
Mutfakta ne varsa getirin.
Şimdi...
Haş, bana bak! Kuru fasulye var mı?
Var ya, dün akşam bir tencere yaptım.
Allah! Etli mi, etli mi?
Elbette, hem de böyle kuşbaşı.
Aa!
Böyle iri taneli, bol salçalı.
Tamam, iri taneli, bol salçalı, halis lobya.
Allah! Çabuk getir, tabak filan istemem.
Şimdi...
Tencereyle getir, tencereyle!
Ne? Kuru fasulye mi yiyeceksiniz? Aman Allah'ım! İntihar bu!
İntihar mintihar! Sana ne ulan? Keyif benim değil mi? Ha? Ha?
İyi ama tıp!
Hadi çocuklar, elinizi çabuk tutun biraz.
Oo!
Beyefendi, derhal yatağa girmeniz lazım.
Yoksa çok fena olacak.
Evet, yatağa!
Ulan Azrail yama! Eğer yakamı bırakmazsan asıl senin için fena olacak. Ulan sen de benden dayak yiyeceksin. Ben kefeni yırttım, onu kutlayacağım.
Ay aman efendim!
Kimse bana mani olamaz!
Aa!
Allah!
Aa! Aa! Ama! Aa! Ay!
Oo, fasulye geldi.
Allah! Allah!
Ne?
Allah! Allah! Kuru fasulye Allah!
Ay fasulye mi?
Allah!
Ay olmaz! Olmaz dedim!
Çökün ulan!
Beyefendi!
Biraz su ver.
Ha vereyim, vereyim.
Su verin, dur verin, çabuk su verin!
Müsaade edin, müsaade edin de şu iğneyi yapayım.
Git işine.
Afiyet olsun beyefendiciğim, malum haliniz soğan her derde şifadır derler.
Ah, şifadır ya şifadır.
Bilhassa soğanın cücüğü.
Ah yavrularım! Ben de şimdi sizi çağırtacaktım. Ah sevgili gelinim, gelinim benim.
Ha?
Gelinim benim, gelinim.
Dede! Ama...
Gelinim. Allah dualarımı kabul etti çocuklar. Yüzünüzü görmek nasip oldu. Bu Azrail yamağı bile benim canımı alamadı.
Düğün mü dediniz dedeciğim? Fakat nasıl düğün yaparız?
Ne demek nasıl düğün yaparız? Oğlum sen bu kızla evlenecek değil misin?
Kim, ben mi? Tabii, tabii dedeciğim ama...
O halde hemen düğünü yapıyoruz.
Ama dedeciğim, beni dinleyin bakın.
Ulan şimdi başlatma dedenden. Düğün hemen yapılacak işte o kadar. Hem de öyle züppe işi filan değil. Babadan görme eski usul, davullu zurnalı bir düğün yapacağız.
Fakat dedeciğim beni anlamak...
Kes ulan! Bir düğünde damatla gelin oynamadı mı, o düğünün tadı çıkmaz. Hadi bakalım siz de ortaya, hadi.
Ama dedeciğim, ben bu oyunları beceremem, yapamam.
Ne demek beceremem? Sen benim torunum değil misin? Aslını inkar mı ediyorsun? Hadi hep beraber kalkıyoruz.
Ama...
Ne? Oyun mu oynayacaksınız? Dünyada olmaz!
Gördünüz mü?
Kalbiniz nasıl dayanır?
Ya?
Bak oynayayım da kalbim nasıl dayanır? Babam! Hadi bakalım. Bu iş bitti. Artık evli evine, köylü köyüne. Siz de odanıza.
Buyur.
Bu evlilik konusunda herhalde boş ümitlere kapılmazsın.
Ne münasebet!
Biraz evvel düğünde pek neşeliydin de, halbuki senden evli kalmaya hiç de niyetli değilim. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Beni neden suçluyorsunuz? Dedenize nişanlım diye tanıtmak sizin fikrinizdi.
Evet, benim fikrimdi. Ama böyle birden iyileşeceğini nereden bilebilirdim? İlk fırsatta bu maskaralığa bir son vermenin çaresini arayacağım. Gerekirse her şeyi anlatırım.
Nereye gidiyorsunuz?
Geceyi beraber geçirecek değiliz herhalde.
Oh! Bir şey mi istedin?
Yo, biraz hava alayım dedim.
Hadi içeri gir bakayım, içeri. Yeni evli adam ilk geceyi karısının yanında geçirir. İçeri. Heyecanlanma.
Öyle ya, karısının yanında geçirir. Kapıdan çıkar çıkmaz dedemle karşılaştım. Çaresiz geceyi burada geçireceğim. Yarından itibaren kendime yatacak bir yer bulurum elbet.
Sen daha uyu. Festivalde şarkı söyleyecekmiş de ses yıldızı olacakmış. Heh, bir derece bile alamadın. Öbür tarafta oğlan da elden gitti işte.
Dur bakalım, henüz her şey bitmedi. Ayhan'ı o kıza kolay kolay bırakmam. Hemen İstanbul'a dönüyoruz.
Koy lan onu yerine!
Hayır koyamam! Nargile içmek sizin için intihar demektir!
Lüleyi yerine koymazsan bu da senin için ölüm demektir. Bastonu kafana indiririm.
Aa! Kahve de mi içeceksiniz?
Elbette! Eğer odana çıkmazsan üstüne de senin kanını içeceğim.
Evet.
Defol!
Sizi doktora şikayet edeceğim!
Babana şikayet et! Gel bakayım yavrum. Gel. Bizim Ayta kalkmadı mı da?
Kalktı.
Peki nerede?
Mühim bir randevusu varmış da yetişmek için hazırlanıyordu.
Ya bu oğlan hiç evde oturmaz mı? Siz ne biçim yeni evlisiniz? Bakıyorum da hiç seninle meşgul oldu yok. Çağır şunu bakayım bana.
Çağıramam efendim.
Neden?
Biraz evvel gitmek için bahçede arabasını hazırlatıyordu.
Anlamadım. Ayhan! Çabuk buraya gel!
Dedeciğim hiç vaktim yok, mühim bir randevum var.
Başlatma şimdi randevundan, gel diyorum, senden konuşacaklarım var.
Peki dedeciğim, peki, geliyorum.
Heh. Oğlum, adam sabah sabah bir merhaba demeden evden fırlar mı?
Mühim bir randevum vardı da dedeciğim.
O mühim randevuyu iptal edeceksin.
Ha? İptal mi edeceğim? Neden?
Karını çok ihmal ediyorsun da ondan. Onu gezmeye götüreceksin.
Ne? Gezmeye mi götüreceğim?
Evet, hemen, hemen şimdi!
Ama dedeciğim nasıl olur bu böyle?
İtiraz istemem!
<laughs> İşte tam sana göre bir yere geldik. Burada iyice eğlenirsin artık. Kusura bakma, ben senden kalamayacağım. Çünkü çok mühim bir işim var. Ha. Al, sana para da vereyim, kuşlara yem atarsın. Karnın acıkırsa simitçi de var. Sakın uzaklaşayım deme, kaybolursun ha. Akşama dönerken uğrar alırım seni.
Kuzum, nedir bu evlilik hikayesi?
Sorma başıma gelenleri. Dedem öyle bir emrivaki yaptı ki, düşün o köylü kızıyla evlenmek zorunda kaldım. Ama herhalde uzun sürecek değil. Bir çaresini bulup bu saçma evlilikten kurtulacağım.
Kezban! Bacım! Ne işin var burada? Ne bekliyorsun?
Ayhan Bey'i bekliyorum. Gelip seni alırım dediydi ama gideli 3 saat oldu.
Seni bırakıp nereye gitti?
Mühim bir işi varmış.
Anlıyorum. Ben de köyden bir mektup aldım.
Ah, gözün aydın, karın nasıl, iyi miymiş?
İyiymiş ya.
<laughs>
Senden bahsettim de selam yazıyor. Bak bir de resim göndermiş.
Ah, pek güzel kadın. Allah ikinizi de mesut eder inşallah.
Amin bacım. Ayhan Bey gelmez artık herhalde. İstersen seni eve götüreyim ben.
Gidelim ya Ömer. Burada çok sıkıldım.
<laughs> Bak, seninki adamını bulmuş. <laughs> Bırak rahatlarını bozma. Nasılsa akşam eve dönerler. <laughs>
Kezban,
Ah, dedeciğim!
Bak!
Nedir o dedeciğim?
Bizim kulübün balo davetiyesi. Bu sene balo maskeli kıyafet balosu. Kurucularından olduğum için her yıl beni şeref misafiri